Yıllar geçse geri dönmem, seni sevemem artık. Unut gitsin, her şey bitti, beni bekleme artık.
Çık ulan aklımdan. Senden sonra her zerreme kadar unuttum kendimi. Bir gözyaşlarım, bir de hayal kırıklıklarım kaldı senden bana. İçtiğim kadehlerin sayısını saymayı bırakalı çok oldu. Her gün yudum yudum biraz daha öldürüyorum kendimi. Çık ulan aklımdan. Ölmeyi bile beceremedim senden ayrı. Her kadehte yitip gitse de benliğim, lanet olsun ki her yudumun sonunda yine senleyim. Defolup gittin de hayatımdan tek isteğim var. Çık ulan aklımdan. Beceremedim bir türlü gülüşünü unutmayı. Gözlerin hep aklımda. Dokunmasa da dudakların dudaklarıma, teninin kokusu hala yastığımda. Ben hayallerimi idam sehpasında sallandırdım da seni unutamıyorum. Çık ulan aklımdan. Bedduaların ardı arkası kesilmiyor adını her andığımda. Doğduğun gün yaşama amacın beni öldürmekmiş aslında. Aldığım her nefes ızdırap oldu bana. Yaşamaya sebep bulamıyorum. Çık ulan aklımdan. Ben yaptım bunların hepsini. Senden gitmeyerek. Çok sevdim. İhanetine bile göz yumdum unuturum diyerek. Cehenneme çevirdin hayatımı. Sırtımdan vurup yüzüme gülerek. Seni sevmekten başka ne yaptım ki ben? Gecenin köründe sen, sabahın beşinde sen. Uykularım çalındı gözlerimden. Çık ulan aklımdan. Kıyamet günüymüş doğduğun gün. Yaşarken öldüm gittiğin gün. Gözyaşlarına boğuldum yine bugün. Yalanlarla kimin koynundasın yine bugün. Düşüncelerimde bile öldürdüm seni bugün. Cehennemin dibine git. Çık ulan aklımdan.